Merhabalar, herkese iyi günler diliyorum. Bugünkü yayınımızda Hocaefendi'nin eserleri üzerinde duracağım. Herkesin çokça sorduğu bir soru var. Hocaefendi'nin eserleri çok fazla oldu. Bunları nasıl okumak lazım? Hangi sıraya göre okumak lazım? Bu konuda bir usul, yöntem gösterebilir misiniz? Bu soruya cevap vermeye çalışacağım. Hocaefendi e, hakikaten geride e, hemen hemen doksanı buldu zannediyorum. Çok sayıda eser bırakarak e, dünyaya gözlerini yumdu. Rabbisine yürüdü. Bizim için tabii onun geride bıraktığı miras adına o eserlerin kıymetini bilme, okuma, istifade etme çok önemli. E, fakat öncelikle e, bu pırlantalar dediğimiz eserler e, bizim için ne ifade ediyor? Daha doğrusu bunlar nasıl kitaplardır? Hocaefendi bunları nasıl yazmıştır? Nasıl vücuda gelmiştir bu kitaplar? Önce oradan başlayalım isterseniz. Daha sonra da bizim o eserleri nasıl okuyacağımız üzerinde durarak inşallah bu yayını bitirelim. İlk olarak şunun anlaşılması lazım belki. Evet, Hocaefendi pek çok vasfının yanında yani velut bir dimağdı. Yani üretken, hakikaten geride çok sayıda eser bıraktı. Fakat Hocaefendi e, yani hiçbir zaman hani eline kalem alım, alıp hani günümüzde pek çok yazarın yaptığı gibi hadi ben bir kitap yazayım diyerek kitap yazmış bir insan değil. Hatta Hocaefendi'nin yani en baştan başlayıp sona kadar bitirdiği kitap şeklinde bir eseri yok. Yani ilginç değil mi? Yani geride seksen doksan eserden bahsediyoruz ama hiçbirinin Hocaefendi'nin masa başına oturup bir kitap yazmadığını söylüyoruz. Evet, kendi kaleminden çıkan eserler var Hocaefendi'nin. Bir de vaaz ve sohbetlerinden hazırlananlar. Kendi kaleminden çıkanlar hani özetle sızıntıdaki e, başyazılar ki Çağ ve Nesil olarak on kitap halinde neşredildi. Yeni Ümit'in başyazıları, onlar da ruhumuzun heykelini dikerken ve kendi dünyamıza doğru iki kitap olarak neşredildi. Yağmur'un başyazıları Beyan kitabında neşredildi. Sızıntının orta yazıları tasavvufa dair eserler Kalbin Zümrüt Tepelerinde neşredildi. Bunların yanında bir de Hocaefendi'nin kendi kaleminden çıkan Ölçü ve Yoldaki Işıklar var. Onlar da ta Hocaefendi İzmir'e geldiği zamanlarda tahta kulübede kalırken yazmaya başladığı küçük küçük notlar daha sonra dört kitap halinde, ince ciltler halinde neşredildi. Daha sonra tek bir kitap yapıldı. Ölçü ve Yoldaki Işıklar. Tabi bunların yanında şiir kitabı var Hocaefendi'nin. Kırık Mızrap adı altında. Bir de Hüzmeler ve İktibaslar diye yine bir kitap var. Renkler Kuşağında Hakikat Tomurcukları diye o e, dergi kapaklarına yazmış olduğu değerlendirmeler var. Evet, bunların hepsi kendi kaleminden çıkan kitaplar. Ama bunların hiçbirini Hocaefendi Baştan başlayıp bir kitap yazma niyetiyle yazmış değil. Hepsi makale şeklinde e, belli dergilerde yayınlanmış, daha sonra ise bir araya getirilerek kitap olmuş. Bunun dışındaki kitapları ise e, Hocaefendi'nin vaaz, sohbet ve derslerinden e, hazırlanmış kitaplar. İşte Kırık Testi serisi var. En son yirmi birincisi çıktı. Onlar mesela Hocaefendi Amerika'ya geldikten sonraki ikinci sohbetlerinden hazırlanan kitaplar. İşte prizmalar var. Bir kısmı prizmaların e, Hocaefendi'nin soru cevaplarından hazırlandı. Bir kısmı e, doksanlı yıllardaki Altunizade sohbetlerinden hazırlandı. Bir kısmı ise e, özellikle son sayılar ise o seksenli yıllarda arandığı dönemde yaptığı sohbetlerden hazırlandı. İşte asrın getirdiği tereddütler umumiyet itibariyle o yetmiş altı seksen arasındaki soru cevaplardan hazırlandı. Dört kitap olarak basıldı. Ee, Kur'an'ın Altın İkliminde kitabı vaazların dökümünden hazırlanan bir kitap. Fatiha üzerine mülahazalar hakeza. Bir icaz hecelemesi Hocaefendi'nin Çeşme dershanesinde, evde daha doğrusu kalırken işte Yüksek İslam talebelerine yaptığı dersler o evin semeresi olarak bir kitap olarak basıldı. İşte ibadet serisi çıktı son zamanda. Namaz kitabı, zekat kitabı, hac kitabı, oruç kitabı ki bunların tamamı Hocaefendi'nin yine vaazlarından hazırlanan kitaplar. İşte inançla ilgili, işte inancın gölgesinde, varlığın metafizik boyutu, kader kitabı gibi bunlar da yine vaazlarından ve sohbetlerinden hazırlanan kitaplar. İşte çocuk terbiyesi hakeza, çekirdekten çınara e, hakeza vaazlardan hazırlanan kitaplar. Yani kısacası Hocaefendi'nin bir yirmi civarında eseri kendi kaleminden çıkmış ama onları da makale şeklinde kaleme almış. Daha sonra bunlar bir kitap şekline bürünmüş. Diğerleri ise yani Hocaefendi'nin e, vaaz ve sohbetlerinden hazırlanmış ama büyük çoğunluğu bunların birebir Hocaefendi'nin kendi tasihinden geçmiş kitaplar. Yani satır satır, kelime kelime tasih etmiş ama daha sonra son zamanlarda artık bütünüyle tasih edemiyordu. Bazı yazılar yanında okunuyordu ama en son kitap haline gelmeden önce e, önüne konuluyordu, inceliyordu Hocaefendi. Kapağını kendi seçiyordu, kitaba ismi kendi veriyordu. E, ve Hocaefendi'nin yine direktifleri doğrultusunda e, Hocaefendi'nin belirlediği ölçülere göre bu kitaplar çalışılıyordu. Bir editör kadrosu tarafından e, yayına hazırlanıyordu. Şimdi böyle yani Hocaefendi'nin kitaplarına, pırlantalara bakarken yani Hocaefendi'nin bir akademisyen gibi, bir filozof gibi kitap yazmadığının farkında olmak lazım. Peki neydi Hoca Efendi'ye yazı yazdıran, e, kalemi eline aldırtan faktör? Hiç şüphesiz burada tek diyeceğimiz en önemli faktör bana göre toplumun ihtiyaçlarıydı, muhatapların ihtiyaçlarıydı veya zamanın ihtiyaçlarıydı da diyebiliriz. Yani Hocaefendi hani böyle sırf işte bir takım teoriler ortaya koyma, ütopyalar ortaya koyma, işte veya tarihin işte artık sayfalarında kalmış bir takım meseleleri alıp oradan kendine işte eser çıkarma, böyle değil yani. Hocaefendi kendi yaşadığı dönemdeki ihtiyaçlara binaen kitap yazdı.
Ve kitaplarında Hocaefendi'nin hani bir akademisi, kendine has kitapların bir dili vardır, bir özelliği vardır. Yani Hocaefendi bir akademisyenden ziyade bir mürşit gibi kitaplarını yazar. Yani Hocaefendi'nin kitaplarını okuyan insan e, o kitaplardaki o ruhu görür, manayı görür, o sıcaklığı, samimiyeti görür. Yani Hocaefendi adeta muhataplarıyla sohbet ediyor gibidir, konuşuyor gibidir. Onların sorularına cevap veriyor gibidir, ihtiyaçlarını gideriyor gibidir. Yani bu açıdan baktığımızda yani pırlantaların kendine has konuları var, kendine has hazırlanışı, vücut bulması, kendine has bir takım e, özellikleri var. E, şimdi burada hani herkes zaman zaman soruyor, özellikle hocamızın e, ahirete intikalinden sonra artık yani bu pırlantalara biraz daha yöneliş oldu. Hocaefendi'nin o geride bıraktığı manevi mirasa insanlar daha çok önem verdiler. Ya bu kadar eseri nasıl okuyacağız biz? Yani nasıl bir usulle okumak lazım? Yani bana da farklı sohbetlerde, farklı ortamlarda bu soru soruldu. Bu soruya cevap veren hocalarımız oldu. Mesela e, zannediyorum Emine Hanım'ın güzel videoları oldu bu konuda. Bir usul dairesinde okunabileceğini söyledi ve usulü e, gösterdi. Ahmet Kurucan hocamızın yine bununla ilgili bir videosu vardı zannediyorum. Hani onlara ek olarak, ilave olarak diyeyim ben, onlardan istifade edilir. Birkaç hususun altını çizeceğim. Şahsen bana göre hani herkes için geçerli olacak bir okuma metodu vaz etmek Hocaefendi'nin eserleriyle ilgili doğru olmaz. Ya burada e, şahısların ihtiyaçları, birikimleri, konumları çok önemli. Yani bir insan mesela yıllardır hizmette ve pırlantaları okudu, ikinciye mi okuyacak? Ya bu insan hani hizmeti yeni tanımış, daha ibadetlerle problemi var, Allah'ı gerektiği gibi bilmiyor, dini gerektiği gibi bilmiyor. Böyle mi bir insan? Veya öyle bir insan düşünün ki edebiyata zevki var veya ilahiyatçı kimliği ağır basıyor veya sosyal konulara ağırlık veriyor veya hizmeti anlamak, öğrenmek istiyor öncelikle. Şimdi bu ihtiyaçlara göre tavsiyede bulunmak lazım. Yani hani herkesin tabii kendisine daha sıcak gelen kitaplar vardır pırlantalardan. Mesela ben benim en çok hoşuma giden kitaplar ruhumuzun heykelini dikerken ve kendi dünyamıza doğru kitaplarıdır. Yeni Ümit'in başyazıları. Ya bana göre Hocaefendi'nin biraz zihnindeki medeniyet projesini ağırlıklı olarak vazettiği kitaplardır onlar. Tabii biraz da Yeni Ümit dini bir dergi olduğu için ve o yazılar da dini ağırlıklı olduğu için de biraz bize daha hoşumuza gidiyor olabilir. Ama hani bana çok kapsamlı gelir. İmanla ilgili, İslam'la ilgili, Kur'an'la ilgili, akılla ilgili, yani değişik dinin yönlerini izah eden yazılar. Hani benzer yazılar biraz bu Sızıntı Çağ ve Nesil'in son sayılarında da benzer yazılar vardır. Ama bir başkası mesela edebiyatı seviyordur. Ya o beyan kitabı daha çok hoşuna gider. Hocaefendi'nin işte şiir kitabı daha çok hoşuna gider. Onları öncelikle okuyup onları iyice hazmetmek isteyebilir. Veya yeni Müslüman olmuştur bir insan veya yeni e, imani hakikatlerle tanışmıştır, hizmetle tanışmıştır ama Bilgi seviyesi düşüktür. Ya ona dersiniz ki ya sen bir imanla ilgili, Kur'an'la ilgili ve e, ibadetlerle ilgili kitapları öncelikle bir oku. Yani neyi kastediyorum? İşte inancın gölgesini öncelikle ona tavsiye edersiniz. Varlığın metafizik boyutunu, kader kitabını tavsiye edersiniz. Ölüm ötesi hayat kitabını tavsiye edersiniz. Bunların hepsi imana dair kitaplar. Ha, imana dair kitapları okudu mu arkasından işte namaz, zekat, oruç, hac kitapları ve bir ibadet. Çünkü o kitaplarda da Hocaefendi hani ilmihal bilgisi vermez. Ya o kitabı okuduğunuzda e, bir yönüyle aslında o ibadetlerin hikmetlerini, faziletlerini e, anlatır. İnsan, o kitabı okuyan insanda mesela namaz kitabını okuyan birinde namaz kılma aşkı şevki uyanır. Yani orucu, e, oruç kitabını okuyan da aynı şekilde oruç tutmaya karşı ayrı bir ilgi alaka oluşur. Yani böyle bir teşvik ve tergip yönü vardır Hocaefendi'nin eserlerinin. Tabi imana dair biraz önceki eserleri saydım ama bunlara mutlaka şu iki kitabı da saymak gerektiğini düşünüyorum. Hatta bana göre Sonsuz Nur ve Kur'an'ın Altın İkliminde kitaplarını da Hocaefendi'nin itikat kitaplarının altında saymak lazım. Çünkü Sonsuz Nur bir siyer kitabı gözükse de aslında Sonsuz Nur'da Hocaefendi imanın esaslarından biri olan peygamberlere imanı ispatlıyor. Efendimiz üzerinden peygamberimizin peygamber olduğunu onun hayatından örneklerle farklı yönlerine ışık tutarak, yani o kitabı okuyan bir insan Muhammedur Resulullah dedirtiyor adeta. Veya Kur'an'ın Altın İkliminde kitabı ki çok önemli bir kitabı hakikaten. Yani bazen hani şu bu olduğuna bakmadan belki herkesin Sonsuz Nur ve Kur'an'ın Altın İkliminde kitabı en başta okumaları gereken iki kitap olduğunu düşünüyorum bunların da. Yani orada hakikaten Kur'an Hocaefendi'nin ele alış tarzı, yani insana, Kur'an'a, kitaplara imanı kalbinde adeta yeniden perçinliyor. O konudaki imanını ziyadeleştiriyor. Yani öte taraftan ama hani bütün bunlar mahfuz. Yani bütün bunlar dediğim gibi biraz ihtiyaçlar bu konuda belirleyici olmalı. İlk defa okuyacak bir insanla ikinci okuyacak. Mesela pırlantaları baştan sona bitirmiş ve ikinci kez okuyacaksa ben ona e, kendi kaleminden çıkan kitapları öncelik vererek ikinci kez okumasını tavsiye ederim. Çünkü orada Hocaefendi'nin hakikaten e, yazılarındaki o derinlik, kuşatıcılık, enginlik, onu görüyorsunuz ya. Çok daha doyurucu yazılar, çok daha orada Hocaefendi'nin e, vukufiyetini görüyorsunuz. Değişik yönlerine vakıf oluyorsunuz. Yani bütün bunların yanında hani genel olarak da birkaç şeye temas edebiliriz. Mesela şu dönemde hani bana göre bir insan yeniden bira bismillah deyip pırlantaları okuyacaksa, yani son çıkan kırık testileri tavsiye ederim ben ona. Kırık testi hatta yirmi birden başlayıp geriye doğru gitmesini. Çünkü e, şu an bir süreçten geçiyoruz. Yani hakikaten hizmetteki her insanın çok derinden etkilendiği, mahrumiyetler yaşadığı, sıkıntılar çektiği bir süreçten geçiyoruz.
Ve herkes bir çözüm arayışında. Çözüm arayışında. Ve Hocaefendi'nin şu süreçte yani birincisi Çağlayan'a yazdığı başyazılar, Çağlayan'a yazdığı ki Hakk'a adanmış ruhlar diye değil mi? Kitap olarak basıldı. Yani ne dedi Hocaefendi şu süreçte bize? Ya ona öncelik vermeleri. İkincisi de kırık testileri. Hani kırık testilerin bir kısmı belki yeni tarihli değil. Hani iki bin on, on iki, on üç, iki bin yedi, sekiz yıllarına ait de kırık testiler var ama onların hani editoryal seçimlerde neticede bugüne ışık tutabilecek konulara öncelik veriliyor. Ya bugünün insanların ihtiyaçlarını karşılayabilecek konular öne çıkarılıyor. E, ve bir kısmı zaten iki bin on altı, on yedi, on sekiz yıllarından hazırlanıyor. Hazırlanacak da inşallah bundan sonra. Dolayısıyla hani o kırık testilere son mesela özellikle beş altı kırık testiye bakarsanız ya şu sürece ışık tuttuğunu göreceksinizdir. En son çıkan bir kırık testi okuyan arkadaş şunu demişti. Yani abi demişti, hani sosyal medyada konuşulan tartışılan problemlere bakıyorum. Hocaefendi'nin son çıkan kitabını okudum. Neredeyse problemlerin çoğuna Hocaefendi cevap vermiş. Ama biz sanki eserlerden biraz uzak kalmışız demiştim. Böyle hayretini ve takdirini ifade etmiştim. Dolayısıyla Hocaefendi'nin son yazdığı kitaplara bir kere daha göz atma, özellikle onlardan başlama bu noktada hakikaten, e, önem arz edecektir. Son olarak şunu da ifade edeyim ben. Yani Hocaefendi'nin kitaplarındaki konulara baktığımızda çok renkli tabii. Özellikle hani röportajları ayrıca değerlendirmek lazım. Çünkü röportajlarda biraz da sorulan sorulara cevap verdiği için ve soru soranlar da çok değişik konuları gündeme getirdiği için yani Hocaefendi felsefeden, tarihten, siyasetten, dünya konjonktöründen yani böyle çok değişik konulara girip çıkıyor. O günkü Türkiye hadiselerine kadar vesaire. E, röportajları ayrıca bir değerlendirilebilir ama onun dışında yani Hocaefendi'nin kitaplarına baktığımızda aslında temel itibariyle beş altı başlık altında gruplayabileceğimizi düşünüyorum ben. Hani pırlantaları daha iyi tanıma adına genel muhteva konu açısından da kısaca değineyim istedim. Ya birincisi Hocaefendi'nin kitaplarında iman hep merkezdedir. Kulluk hep merkezdedir. Allah'la irtibat hep merkezdedir. Ya en başta Hocaefendi bize bunu anlatır. Ya imanımızı derinleştirir, bize kulluk adabını öğretir ve Allah'la irtibat, Allah'a saygı, Allah'ı tanıtma, Rabbimizi tanıtma. Yani hangi kitabını bakarsanız bakın Hocaefendi bir şekilde sözü bu dediğim konulara bağlar. Ya bu yönüyle siz kitapları okurken pırlantaları sadece bilgimiz artsın diye okumamak lazım aslında. Ya aynı zamanda insan Rabbini tanıyor, Rabbine karşı kulluk adabını öğreniyor, ona yakınlaşma yollarını anlamış oluyor. İkinci olarak Hocaefendi'nin tabii asıl dertlerinden biri dinin temel kaynakları olan Kur'an ve sünnetin anlaşılmasıdır. Dolayısıyla pırlantalar bir yönüyle aslında Kur'an ve sünnete yazılmış şerhler gibidir. Yani o Kur'an ve sünnetteki hakikatlerin bu asrın insanına farklı yönlerle, farklı başlıklar altında anlatılmasıdır. Yani biz bir yönüyle hani pırlantaları iyi okuyan bir insan, hani Hocaefendi tabii böyle hani evet Kur'an'ı tefsir ettiği kitapları da var. En son Yusuf Suresi çıktı mesela. Fatiha üzerine mülahazalar var. Kur'an'dan idrake yansıyanlar var. Doğrudan tefsir ama onun dışındaki eserleri de aslında işte bir inançla ilgili eserler, bir ibadetle ilgili eserler. Ya Kur'an'daki işte namaz hakikatini yüz küsur ayette anlatılan bir konuyu Hocaefendi namaz kitabında anlatıyor. Orucu hakeza, zekatı hakeza, işte Kur'an'daki faiz konusunu, iktisatla ilgili konuları enginliğiyle bizim dünyamız kitabında Hocaefendi şerh ediyor. İşte Kur'an'daki kaderi mevzuları, Allah'ın takdirini, kaderi plandaki ayetleri kader kitabında anlatıyor. Ya bunun gibi bakılabilir bir yönüyle. Ya hoca şunu demeye çalışıyorum. Ya Hoca Efendi'nin birinci derdi aslında Kur'an ve sünnetin anlaşılması ve bize de onu anlatmaya çalışmış. Bazen usule dair konular yazmış. O Kur'an'a, sünnete nasıl bakacağımız. Mesela Sonsuz Nur'un üçüncü cildi sünnetle ilgilidir. Sünnetin tespiti, teşrideki yeriyle ilgilidir ve çok önemlidir. Üçüncü cildi diyorum ama daha sonra iki cilt basılınca ikinci cildin sonlarına alındı o bölüm. Üçüncü olarak Hocaefendi modern dünyanın meydan okumalarına karşı Müslümanca kalabilmenin yollarını gösterir bize. Yani Müslüman olmak hem çok kolaydır hem çok zordur ama şu ahir zaman fitneleri içerisinde yani adeta her taraftan bize saldırı var şu dönemde. İmanımıza saldırı var, her taraftan şüpheler yağdırılıyor, sorular, sorgulamalar. Ya tarihin hiçbir döneminde dini meseleler bu kadar sorgulanmamıştı. Şimdi böyle bir dönemde insanın imanını koruyabilmesi, Kur'an'a doğru bakabilmesi, Efendimiz'e doğru bakabilmesi veya dini pratik adına ne yapacak, dini hizmet adına ne yapacak? Ya Hocaefendi dediğim gibi modern dönem aslında dine karşı bir meydan okumaysa bize bu asırda Müslümanca nasıl kalınır, nasıl yaşanır, nasıl düşünülür, hadiselere nasıl bakılır bunu gösteriyor Hocaefendi. Dördüncü olarak Hocaefendi bir mürşit dedik ya, en başta gelen o irşat ve mürşit yazısı bu adı, bu anlamda çok önemli bir yazı Hoca Efendi'yi tanıma adına. Cemal abi de onu son dönemde ders yapıyor, Allah razı olsun. Şimdi Hocaefendi aslında bir yönüyle bizim nefsimizi eğitiyor. İnsani potansiyellerimizi nasıl inkişaf ettirebileceğimizin yollarını gösteriyor.
Yani ikinci bir fıtrat, İslam fıtratı nasıl kazanabiliriz bunu gösteriyor. Yani Müslümanca bir zihni nasıl inşa edebiliriz bunu gösteriyor. Duygu düşüncelerimizi Kur'an ve sünnete nasıl uydurabiliriz? Kur'ani perspektiften hayata, dünyaya nasıl bakabiliriz? Bunu gösteriyor. Dolayısıyla pırlantaları okuyan bir insan zaman içerisinde bir nazar kazanıyor. Üstadın o nazar dediği bir perspektif kazanıyor. Yani oradan bakmaya başlıyor hayata, insana, varlığa, dine, her şeye. Yani ve onun yanında nefsini eğitiyor bakın. Ya dinin asıl amacı da o değil midir yani? İnsandaki bir takım duygular var. Hırs gibi, gazap gibi, adavet gibi, düşmanlık gibi, tamah gibi, tevehhüm-i ebediyet gibi, tul-i emel gibi. Şimdi bütün bunları aslında Hocaefendi nasıl disipline edeceğiz? Kalp ve ruhun hayatına nasıl çıkacağız? Ya bunun yollarını gösteriyor. Siz pırlantaları okudukça aslında insanı kamil olmaya doğru yol almaya başlıyorsunuz. Beşinci olarak Hocaefendi ya bu asırda dine hizmetin nasıl yapılabileceğinin metodunu vaz ediyor. Dediğim gibi özellikle son kırık testilerde bununla ilgili çok güzel yazılar var. Prizmalarda hakeza bu konuda çok enfes e, makaleler vardır, yazılar vardır. İrşad Ekseni zaten bunun için yazılmış bir kitap. İlahi Kelimetullah kitabı hakeza bununla ilgili yazılmış kitap. Ama diğer kitaplarda da Hocaefendi yani İlahi Kelimetullah adına, dine hizmet adına e, ne yapılması lazım ve nasıl yapılması lazım? Aslında bunun prensiplerini, ölçülerini vaz ediyor eserlerinde. Ve son olarak da tabii bulunduğumuz asır problemler asrı. E, ferdi problemlerimiz var, ailevi problemlerimiz var, işte ne bileyim içtimai problemlerimiz, siyasi problemlerimiz, kültürel problemlerimiz. Hocaefendi asrın problemlerine çözümler sunuyor eserlerinde. İşte mesela e, bugünkü yayınlanan kırık testi de dünkü yayınlanan çocuk eğitimi ve hizmet. Çocuk eğitimi hani bugünkü en büyük önemli meselelerimizden biri. Hani onunla ilgili Çekirdekten Çınara diye kitabı da var Hoca Efendi'nin. Yani eserlere baktığınızda aslında sürekli bugünkü insanların karşılaştığı problemlerin ele alındığını, Hocaefendi tarafından oldukça vukuflu bir şekilde bunların şerh edildiğini ve bunlar karşısında ne yapılması gerektiğinin reçetelerinin de ortaya konduğunu görürsünüz. Hani buna elbette yeni maddeler eklenebilir, farklı yönlerden pırlantalar ele alınabilir. Ben zannediyorum bu hafta e, Hocaefendi ile ilgili başladığım videoları bitirmiş olacağım. E, bitirmeden önce de en son onun eserlerini bir kere daha okuma, onlardan istifade etme, o eserlerin bizim için ne anlam ifade ettiğini anlama adına bir e, yayın yapmak istedim. E, umarım istifadeli olmuştur. Umarım bir şeyler katmıştır bizim fikir dünyamıza. E, hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.